Türkiye Cumhuriyeti Münih Başkonsolosu sevgili Sualp Erdoğan'la birlikteyiz. Sayın Başkonsolosum, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük sağlık ve estetik fuarındayız. Bugün Münih'te gerçekleşecek. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de buradaki tüm katılımcılar gibi çok heyecanlıyım. Bugün Münih güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Ülkemiz sağlık turizminde, sağlık alanında çok aktif, son derece dinamik bir ülke. İyi doktorlarımız var, iyi kurumlarımız var. Dünyada oldukça rekabetçiyiz bu konuda. Almanya'da da bu şekilde gücümüzü göstermek, bir şekilde varlığımızı göstermek beni çok gururlandırdı. O bakımdan burada yalnız bırakmak istemedim hem firmalarımızı hem düzenleyicileri. Bu organizasyon gerçekten hem zihinsel olarak hem emek olarak çok ciddi bir hazırlıktı. En başından itibaren bu hazırlık yapanları beraberdim ve onların ne kadar emek verdiklerini gördüm. İnşallah bugünlere geldik, daha iyisi de olacak. Tabii bundan önemlisi bunun kalıcı hale gelmesi. Türk-Alman ilişkileri sağlık sektöründe de, sağlık alanında da, turizm alanında da oldukça köklü ilişkilerdir. Bu alanda yapacağımız her türlü fuar bunlara yeni bir soluk veriyor, yeni bir ivme kazandırıyor. Ben Münih'te böyle bir etkinlikten bir parçası olmaktan, etkinlikte bulunmaktan çok memnunum.